Herkese merhaba. Bugün size çok farklı bir konsept olan karavanımızı göstereceğim. Yani yemek videosundan biraz farklı bir konsepte geçmiş olacağız. Hazırsak başlayalım. Önce dışarıdan bir çekelim. Evet, burası arkası. Şimdi içeriği göstereyim. Kapımız bu şekilde. Sinekliğimiz var. Ve içerisinde iki tane alana iki köpek hediye ediyorlarmış. Biz de iki köpek hediyesi aldık.
Nasıl oluyor?
Tamam, heyecanlanma. Burası bizim oturma ve yemek bölümümüz ama burayı pek kullanmıyoruz. Genelde yatağı açıyoruz ve yatak olarak hayatımıza devam ediyoruz. Buyurun efendim, siz de alın. Burası mutfağımız. Burası yatak olan oturma ve yemek bölümü. Şöyle manzaramız. Şu açılıyor. Yani gökyüzü de görülüyor.
Evet, aç da ışık olsun.
Açalım da ışık olsun. Birazcık kirlenmiş ama camımız. Yağmurlar yağdı. Burada buzdolabımız var. Hem soğutucusu var hem buz, derin dondurucu bölümü var. Buzdolabımız. Burada tuvaletimiz var. Daha kullanmak nasip olmadı. Bugün olacak. Bu şekilde. Burası da yatak oluyor. Burası açılıyor. Mutfak büyüyor. Şu şekilde oluyor. Ayrıca bu da hareket edip mutfağa dahil olabiliyor. Çekil oğlum. Annecik iş yapıyor.
Böyle mutfağa diyorsun, dahil oluyor diyorsun.
Dahil olup mutfağı daha da büyütebiliyoruz. Evet. Şimdi yatağı nasıl yaptığımızı gösterelim. Evet, şimdi yatağımızı yapacağız. Bakınız, masamız bu şekilde çıkıyor. Ama önce
Masayı ters çevireceksiniz önce.
ters mi çevirelim?
Önce masayı şöyle bir ters çevirin.
Neden?
Ben yapayım mı?
Sen yap.
Bak şimdi. Çekil oğlum. Oğlum lütfen çekil. Bu bir şey yapıyor muyduk ya bununla?
Evet, otur, oturtuyordun.
Ne yapıyorduk? Nereye oturtuyordum?
Ay, öne doğru çekiyordun.
Ha, bu öne doğru geliyordu.
Evet. Öne doğru çekiyoruz. Onu aşağıya açıyoruz. Evet. Şimdi minderlerimizi yerleştirebiliriz.
Evet. İşte böyle. İşte böyle yatak oluyor.
Evet, yatağımız hazır.
Tepede güneşimiz.
Burası böyle yatak oluyor. Eğer istersek burası da yatak olabiliyor.
Evet, yatağımız bu şekilde. Dobby gel, Loki gel.
Evet.
Atla. Loki Dobby atlayamaz ki. Atla kızım. Atla.
Ha, isterse atlar.
Hadi kızım gel. Gel kızım sen de. Hoppa.
Aa.
Evet. İsterseniz bunları açıp çocuklarınız dışarıya keyifle bakabilir. Bu tam bir <clears throat> aile şeysi. Ve biz kocaman bir aileyiz. Neyse, mutfağımızı gösterelim. Mutfağımızda iki adet bir göz ocağımız var. Bu hidroforu şuradan açıp hidrofordan açtığımızda bundan su geliyor. Ama şimdi açmayacağım çünkü suyumuz sınırlı sayıda ve hemen ziyan etmek istemiyorum.
Evet.
Güneş enerjimiz olduğu için fulluyor. Banyonun ışıkları, mutfağın ışıkları, aydınlatmanın hepsini buradan açabiliyoruz.
Bunları akşam da gösterelim.
Evet, akşam gösteririz. Her şeyi kapattım şimdi.
Işığımız şey değil yani istediğiniz kadar ışık açabilirsin.
Burada
Enerjimiz var.
benim bölümünü gösterelim. Bu bölümde yine yatak oluyor. Şu anda gösteremeyeceğim. Uğraşmak istemiyorum. Burada ayakkabılarınızı koyabiliyorsunuz. Şuraya kıya portmantoluk denen şeyden var. Buraya böyle montlarınızı asabiliyorsunuz. Onun dışında depolama alanları var çeşitli. Nereleri açtım. Mesela böyle dolapları var. Ya bu şekilde. Bu bizim bu bizim küçük yuvamız.
Gayet güzel. Bize yeterli.
Evet, bizim aşklarımız. Aşklarım. Oo! Biliyorsunuz karavanlar hem yabancı hem yerli olarak e, üretiliyor. Bu yerli bir karavan. Capella Vista üç yüz altmış, üç yüz doksan.
üç yüz doksan.
Ee, bizimki Türk. Bütçenize göre yabancı ve yerli tercih edebilirsiniz. Biz denemek istedik ve Capella'dan çok memnun kaldık. Böyle camınızı tamamen açabilirsiniz. Ya da havalandırma konumuna getirebilirsiniz. Böyle orta şeritlerinde, değil mi?
Hı hı.
Ortası mıydı?
Evet.
Böyle sineklikleri var. Hepsinin aynı zamanda perdeliği var. Yani bayağı bir kullanışlı. Buzdolabımız çok kullanışlı. Hem büyük hem dondurucu kısmı var. Buz yap buz yapabiliyorsunuz. Hepsinde bu kadar büyük olmuyor dondurucu kısmı. Hem de normal bölümü var. Böyle yemeklerinizi, içeceklerinizi koyabiliyorsunuz. Mutlaka böyle kilitli şeyler koyuyorlar. Bu kilitler sayesinde buzdolabınız yolculukta açılmıyor ve bütün sistemler bu şekilde kilitli.
Evet.
Eğer bunlar bu şekilde kilitlenmezse yolculukta bütün çekmeceleriniz açılır ve her şey yerle bir olur. Mutlaka yolculuğa çıkarken bunların kilitli olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Ya da içerisi boş olur. Evet, karavanımız bu şekildeydi. Dışını da göstermiştik. Umarım ilgililer görmüş olur. Belki karavanın içini merak edenleriniz var. Bir de akşam ışıklarını da çekeceğiz.
Aha.
Şimdi biz dinlenelim. Biraz da ışıklarımızla çekelim dedik. Bakınız. Şekil şekil ışıklar. Bunu kapatıyorum. Heh. Burada bir şeyler var. Dış aydınlatmamız varmış.
Evet.
Tuvaleti açtım. Buraya açtım. Buraya açtım. Dış aydınlatma nereye yakıyor?
Dışarıya.
Neresi, nereden gözüküyor?
Kapının önünde.
Gerçi görmedim. Oha.
Deli gibi bir dış aydınlatmamız var. Cayır cayır bembeyaz. Evet, bu da tentemiz de var.
Tentemiz de var. İstersek dışarıyı aydınlatıp tentemizi açıp oturabiliriz istediğimiz yerde.
Evet, güzelce yemeğimizi yedik. Evet, bu videoda burada şimdi, işte şimdi bitti. Herkes çok yorgun. Didiman Loki ayaklandı. Loki bütün gün çok yürüdü bunlar.
Aa, Loki.
Oo. Kızım sen de yorgun musun? Senin ışığını azaltalım. Işıklar şurada. Bakınız. Ay.
Sağ alttaki şeysiz olan. Heh.
Heh. Evet. Herkesin keyfi yerinde mi? Çocuklar. Çocuklar. Aşkım. Bay bay. Bay bay bir tanem.